Evet değerli takipçilerim, merhabalar. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Neredeyiz? Şu anda Kuşadası'na bağlı Güzelçamlı beldesinin sahilinde e, çok mükemmel doğası olan harika bir yerdeyiz. Bakınız, karşıda Yunan adaları, bu tarafta deniz. Hemen sağ tarafa da yavaş yavaş kameramız dönsün. Bu mekan. Bu mekanda insanlar güneşin batışını seyredip çayını, kahvesini, suyunu e, içmek, keyifli bir şekilde güneşin batışını seyretmek için geliyorlar. Dalga seslerinin yanı sıra böyle hafif çok tatlı bir meltem, imbat, rüzgar esmekte. İnanın burası da e, müdaim olur gelen insanlar, kişiler. Çünkü e, nefis bir yer, harika bir yer. Yani bu dalga sesleri, efor, buradaki o güneşin batışı. E, biz bugün güneşin batışına yetişemedik. Biraz geç kaldık ama e, burayı muhakkak e, gezi rotanıza almalısınız. Buranın adı nedir? Güzelçamlı sahiline geldiklerinizi gördükten sonra soruyorsunuz Arya Kafe ne tarafta, gün batımı diye. Sizi buraya yönlendiriyorlar. Buradaki bu keyfi yerinde birebir yaşıyorsunuz. Kameramız şöyle etrafı bir göstersin. İnsanlar burada çok mutlular. Evet, Arya Kafe'ye geldik. Ee, burada çok değişik sunumlar var. Hemen yanında görevli bir arkadaşımız var. Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adınızı öğrenebilir miyim?
Ebru.
Ebru Hanım. Şimdi burada e, gelen konuklar, misafirler, gün batımını izlemeye gelenler neler yiyebilecek, neler içecek, içecek, içeceklerden neler var mesela?
İçecek olarak e, soğuk içeceklerimiz var.
Evet. Su, çay, kahve,
Çay, kahve, e, kahve çeşitlerimiz var.
kahve çeşitleri.
Latte, evet.
Evet. Peki çay ne kadar sizde?
dört lira.
Kahve?
Kahveyi ne kadar?
Türk kahvesi? Türk kahvesi on lira.
Türk kahvesi on lira.
Nescafe? Nescafe de ama büyük bardak tabii onlar.
Evet.
yirmi lira. Evet. Yiyecek neler var?
Yiyecek olarak aperatif ürünler e, üretiyorum.
Mesela. Mesela.
Patates cipsi, sosyal tabak, e, bira tabağım var.
Evet. Peki sosyal tabağın içerisinde ne var?
Nugget, dört adet nugget, dört adet sosis, yedi adet misket köfte, patates cipsi, soğan halkası ve üç çeşit sosum var.
Harika. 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 Oo. E, tamam. Ne kadar onun fiyatı?
Onun fiyatı elli olması lazım.
elli lira.
Evet.
Vallahi uygun. Yani o kadar şey, bir kişi, iki kişi hatta rahat doyabilir onunla.
Evet. Evet evet. O bayağı bir çok oluyor yani.
Peki, e, dilerim ki buraya e, yolu düşenler muhakkak gelsinler. Arya Kafe e, Büyükşehir Belediyesi'nin bir işletmesi. E, insanlara hizmet edebilmek, vatandaşa hizmet edebilmek için fiyatları, kar marjını oldukça düşürmüşler. E, burada her şey hem kaliteli hem hijyen hem de oldukça güzel. Personel güler yüzlü, hepsini tebrik ediyorum. E, yola devam ediyoruz, bakalım sırada neler var. Haydi bakalım.
Tamam.
Değerli takipçilerim, gün batımından sonra e, Güzelçamlı'nın çok güzel bir sahil pazarı var. Gece pazarı. Gece pazarına geldik. Burada <clears throat> e, taşlar konusunda çok tecrübeli bir hanımefendi var. Merhabalar.
Merhaba.
E, sizi tanıyabilir miyiz? Adınız nedir?
Ben Hale.
Hale Hanım, bu taş işini kaç yıldan beri yapıyorsunuz?
Emekli olduğumdan beri yapıyorum. on beş noterde.
Nereden emeklisiniz? Oo, harika. Ee, eskiden daktilolar vardı. Siz o dönemi hatırlarsınız.
Evet.
Bilgisayarlar sonradan çıktı.
Evet.
Şimdi buradakileri bir sayar mısınız?
Bak.
Hangi taşlar var?
Evet, avucunuzda şu anda amatis var.
Şu amatis.
Evet.
Bakınız. Kamera şöyle bir yaklaşsın. Bu amatisin ham hali. Şurada da amatis kolye haline getirilmiş.
İşlenmiş hali vardır.
Bakın şu. Şöyle. Şöyle çevireyim. Bu faydası neler amatisin?
Ee, negatif enerji pozitife çevirir. Aynı zamanda da radyasyonu engelleme özelliği vardır.
Negatif enerjiyi pozitife çevrilir. Radyasyonu engeller değerli takipçilerim. Şu nedir?
O sitrin.
Sitrin. Burada bir de sitrinin büyüğü var. Bakın şu.
Evet.
Şu. Bunun fiyatı ne kadar?
O iki yüz civarında.
iki yüz civarında şu taş. Bakınız. Parlıyor mu bu?
Evet.
Ben göremiyorum çünkü.
Çok güzel bir rengi var. Sarı.
Evet.
Uçları kahverengiye doğru oluşmuş.
Evet. Evet.
Ee, görsel olarak para ve bereket taşıdır.
Para ve bereket.
Ee, evet.
Anladım.
Genelde kadınlar cüzdanlarında taşırlar. Bileklerinde taşırlar.
Şöyle. Bakınız, bu da işlenmiş hali. Sit.
Aslında o da ham halidir. Kolye ucuna getirmiştir.
Bu da ham amaç kolye, kolye ucu takılmış.
Evet.
Ben bunu takdim edeyim size.
Tamam.
Şurada bir taş daha var elimde. Bu hani bir şarkı var ya, Firuze. Firuze, Firuze, Firuze taşı.
Evet.
Bunun rengi nasıl? Bir anlatır mısınız?
O da denize benzer.
Denize.
Denize benzer.
Allah Allah.
Yani böyle e, koyu renkleri, deniz renklerinde altta yosun olur da böyle renk laciverte çalar ya.
Evet. Evet. Evet.
O renge benzer.
Harika. Şey mi, bunun yeşili de var Firuze'nin, beyazı da var diye biliyorum.
Evet, turkuaz diye geçer elinizdeki taş.
Turkuaz. Tamam.
Evet.
Peki ben bunu da şuraya koydum.
Tamam.
Başka ne göstereceksiniz bize?
Ben size rutil kuars gösterebilirim.
Bir bakayım, bakayım.
Ne bunun adı?
Rutil kuars.
Rutin
Rutil kuars.
Kuars. Bunun renkleri nasıl?
Bu da, e, nasıl anlatılır? Şöyle bir buzu düşünün ama buz tanesinin içinde böyle kirli bir, e, mürekkep döküldüğünü düşünün.
Buz. Allah Allah.
Böyle içinde, e, daha flu.
Şey var, yağlı gibi bu taş, farklı biraz.
E, evet.
Bunun faydası neler?
Rutil kuars sinir sistemindeki rahatsızlıklara iyi.
Sinir sistemindeki rahatsızlıklara iyi gelen bir taş.
Evet.
Allah Allah. Yaradan neler yaratmış değil mi? Başka ne var? Hala Hanım, sizi yoracağız biraz, kusura bakmayın.
A, estağfurullah, olur mu? Şurada bir piritimiz var.
Pirit.
Evet. Yalancı altın diye geçer. Ma- madencileri yanıltandır.
Yalancı altın. Evet.
Kayanın içinden kütle halinde çıktığı zaman evet.
Çıkar. Altın yok bunun içinde.
Yok.
Yok.
<laughs> Ama görüntüsünü anlatayım size.
Ama altın renginde. Buyurun.
Yeşile benzer.
Evet.
Böyle sanki altın rengi, yeşil altını düşünün.
Evet.
Onun parlak şekli.
Bunun fiyatı ne kadar?
O dört.
dört yüz lira. Yalancı altın evin köşesine koyun. <laughs> E, altınlara bakmayın para etmiyor diye ondan sonra söyleyin. Peki teşekkür ederim. Şöyle koydum. Başka?
Lapis lazuli.
Pardon.
Lapis lazuli.
Biraz yüksek sesle. Lapis lazuli.
Lazuli. Evet.
Evet, bu nedir?
Evet, bu da, e, odaklanmayı sağlar. Görselliğini anlatayım size.
Size bir zahmet.
Bir mozaik olduğunu düşünün.
Evet.
Üzerinde böyle, hmm, koyu mavi fareler var içinde.
Evet. Evet.
Açık kemik rengi de yan taraflarına yayılmış durumda.
Çok.
Küçük küçük de içinde sanki altın kum taneleri var.
Altın kum tanesi.
Evet.
O tabii şimdi altın kuma oraya odaklanırsanız e, göz bakışı farklı olur. Peki bunun fiyatı nedir?
Evet. O da dört yüz civarında. üç yüz elli dört yüz kiloyla geliyor ya, tartıyoruz, ona göre geliyor.
dört yüz. Evet. Bu ara yolunuz hemen buraya düşerse, yani gece pazarı, e, güzel çamların gece pazarına bu Hale Hanım'ı hemen buluyorsunuz.
Ya, teşekkür ederim.
Bu taşlardan alıyorsunuz.
Evet efendim.
E, evin bir köşesine koyup böyle gelen misafirlerinize görsel sunum yapıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Başka?
Başka yani deniz derya burası.
Abi
Maalesef.
Şöyle.
akit.
Yok yok. Ben şunu size takdim edeyim, kaybolmasın bak.
Evet. Şu hema-, hematit.
Hematit.
Birbirine yaklaştırın.
Evet.
Çekimini göreceksiniz.
Bu manyetik.
Manyetik.
Onda yok. Onda şu bak, manyetik olan da şurada.
Bir bakalım. Bu arada abim girdi devreye.
Onu da göstereyim.
Abiyi de tanıyalım.
Evet, ben eşiyim. Muhsin ben.
Muhsin abimin. Aa, yapışıyor bunlar.
O mıknatısı manyetiktir o.
Hı, manyetik onlar.
Allah Allah.
Manyetik.
O, o müthiş bir şey. Bakın şöyle yaklaştırdık. Evet, çekiyor. Çekiyor. Müthiş bir şey.
Evet.
Ee, mıknatıs gibi. Bunun üstüne toplu iğne falan yapıştırıldığım zaman e, kaybolmaz yani en azından.
Kaybolmaz.
Tabii.
Evet.
Evet bak o da tuttu. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Taşlar birbirine yapıştılar. Muhsin abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Abi buraya de, burası dediği gibi e, Hale Hanım'ın derya deniz yani yok bir de yok.
Öyle maalesef doğal taş olursunuz.
Şunu takdim et.
Yani dipsiz kuyu gibi böyle.
Anladım, anladım.
Yani biz yıllardır uğraşıyoruz ama bilemediğimiz şeyler var.
Taşlar var değil mi? Başka ne var?
Aragonit var.
Ne?
Aragonit.
Aragonit.
Arabonit.
Aragonit.
Aragonit.
Goni.
Evet, aragonit.
Bu, bunun renklerini bir anlatın bana.
O kahverengi.
O da kahverengi.
Kahverengi.
Evet.
Bu ne işe yarar?
Sütlü kahve diyelim. Hani böyle Nescafe renginde sütlü kahve gibi bir renktedir.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Evet.
Genelde bunları kanser hastalarında, ağrıları çok olanlarda, e, eklemlerindeki rahatsızlıklarda veriyoruz.
Allah Allah.
Evet.
Ne yapıyor? Vücuduna mı bağlıyor bunu? Onu
Bağlamak değil de elinde meditasyon şeklinde kullandıklarında daha iyi.
böyle okşayarak, böyle tutarak. Bunun fiyatı ne kadar?
Taşın gene
O da yani dört yüz, dediğim gibi en küçük kütleleri bile üç yüz dört yüzden başlıyor.
Başlıyor.
Evet.
Böyle elimde sıktım.
Evet.
Ama rahatlatıyor insanın elini. Bak böyle tuttum.
Evet.
Güzel bir şey tutmuş gibi hiç bırakmak istemiyorsun.
Evet.
Demek ki neler var? Yaradan neler yaratıyor, gördünüz mü? Evet, sizi yoracağız. Başka?
kaplan gözünü gördünüz mü? Kaplan gözü hali.
Kaplan gözü nedir?
En büyük şeyi bu, e, gerilimi azalttı aragonit.
Bakayım.
Bu kaplan gözü. Elinize verdiğim kaplan gözü.
Şu.
Evet.
Evet. Şu da bileklik halinde.
Oo, böyle yuvarlak işlenmiş bu.
Evet.
Bakalım bileklik haline.
Şu da bileklik olarak.
Elinizde.
Şu. Bakınız. Kaplan. Bunun üstünde neler var bana bir anlatır mısınız?
Sarı ve kahverengi.
Onun üzerine koyu kahveden başlar.
Evet.
Ondan sonra da hafif böyle sarılarla açılır.
Yani kaplan de, desenli, çizgili böyle
Hani bir kaplanı
Ha, kaplanın
farklı.
düşünün, böyle üzerinde,
üstünde evet, evet, evet,
Evet, evet.
e, renkten
evet.
Değişik değişik renkler.
geçişler yapılır ya.
Evet, evet.
Sarıyla kahverengi arasında farklı değişik renkler.
Onun gibi renk geçişi var.
Anladım.
Bağımsızlık taşıdır, güç ve
Bunu, bunun
Hali. Bir saniye.
cesaret ve dayanıklık verir.
güç ve cesaret. Bende var onlar.
beş yüz lira, altı yüz, beş yüz lira, altı yüz lira civarında.
Bunu onun için şu, bunun fiyatı nedir?
O yetmiş beş lira.
Bu
<laughs> bin T L o.
Şöyle sekiz yüz dokuz yüz.
bin T L. Oo.
Evet.
Yani güzel. Böyle yine bunu da buraya koyayım.
Tamam.
Tamam, biz
Şöyle, şöyle al
Tamam.
alırız, oraya bırakın siz.
sen, siz tanıyorsunuz artık bunları.
Evet.
Evet.
Şunu takdim edeyim size.
Tamam.
Evet, başka.
Ee, başka ne göstereyim size? Pembe kuvarsı göstereyim
Bir de şöyle çapra var. He.
Pembe ne?
mesela.
Pembe.
Pembe kuvars.
Pembe kuars.
Bakayım.
Bu guaşa diyoruz bunlara.
Kuars.
Ne diyorsunuz?
Bayanlar kullanıyor.
Mas masaj, rolon bunlar.
Guaşa. Rolon.
Masaj şeyi.
Masajı için.
Şurada masaj yapar.
Evet.
Evet.
Bunu yapılmış.
Yüz. Evet.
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 Yüze, boyna.
İşlenmiştir o.
Şimdi çocuklara, değerli takipçilerime ben bunu anlatayım. Çocuğun eline bunu veriyorsunuz. Diyorsunuz ki bu bir araba. Bunu sür. Ondan sonra diyorsun ki çok güzel sürüyorsun ama benim sırtımda sür. Çocuk sizin sırtınızda arabayı sürüyor.
Evet. Evet.
O mutlu oluyor. O çok güzel, sağa git sola git diye. O arada siz masaj olmuş oluyorsunuz. Bunun rengi nasıl?
O gri bu.
Onun rengi pembe.
Pembe.
Pembe. Her tarafı pembe.
Uçuk, uçuk pembe, evet.
Evet.
İlginç.
Şu azurit. Biraz ağır. İki elinizle tutun.
Tuttum.
O kütle taş. Büyük.
O kütle taşı. Azurit.
Kütle olarak.
Azuri.
Rengini anlatayım size.
Evet.
Kahverenginin üzerinde yeşiller, lacivertler, petrol mavileri,
Mavi, lacivert tonlar.
Evet. Şimdi biz yolda yürüsek, yolda görsek tekme atar geçeriz.
hardal rengi,
Bilmiyoruz ya.
Aynen öyle. Yani.
ışıltılar var içinde.
Işıltı var değil mi?
Evet, kesinlikle var.
Göz alıyor mu?
Evet.
Ne kadar bunun fiyatı?
<laughs> O da sekiz yüz civarında sekiz yüz.
sekiz yüz.
Evet.
Evet, ne diyeyim? Ben söyleyecek söz bulamıyorum. Bundan yani
Evet. Bunda yok zaten yani. Ne zaman yeter, ne saat yeter, ne enerji yeter.
evet. Bunları nereden temin ediyorsunuz?
İstanbul'dan alıyoruz.
İstanbul. Neresinden?
Evet. İstanbul Emin, orada Eminönü'nden. Evet.
Eminönü, Kapalı Çarşı vesaire.
Tabii şeyler var.
Tedarikçimiz var. Evet.
Toptancı tedarikçiler.
Güzel.
Toplam yurt
Dünya,
Siz de emekli misiniz?
dışı.
dünya doğal taşı yok.
Ben Allah nasip ederse Ocak ayından sonra emekli olacağım.
O aktif çalışan. <laughs>
İyi, hayırlı olur. Nereden emekli olacağız?
Sağ ol. Ben yatırımcıyım. Valilikte çalışıyorum. Yatırım İzleme Müdürlüğü.
Ne güzel, ne güzel. Ben size ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ee, Allah e, hiç üzmesin sizi.
Sağ olun.
Sağlıklı
Amin.
Amin, amin,
kalın.
Ee, sizler de
amin.
Ee, zaman ayırdınız bize.
hepimiz.
Size çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah. Başım üstüne.
Ee, inş- başınız var olsun. İnşallah insanlar gelecekler buraya.
İnşallah.
Buradaki bu güzellikleri yerinde görecekler.
İnşallah.
İnşallah.
Biraz da cebine para koysunlar ki e, her beğendiğini alsınlar. Tabii ki alsınlar.
İnşallah.
İşte biri sinir sistemini düzeltiyor, öbürü e, başka faydaları var.
Tabii.
Diğerinin daha tedavi edici yanları var.
Sindirim sistemi üzerinde kalsa eklem ağrılarında çok farklı şey, her taşın bir enerjisi var.
Tabii tabii tabii. Tabii. Güzel bir şey olacak. Güzel bir şey
Şöyle
İnşallah,
olacak.
mesela
İnşallah.
Evet.
çakra şeyleri var. Mesela çakra var.
Şakra. Evet.
İnsan vücudunda yedi tane çakra olduğu ve bu her bir taş, yani bu yedi taşın birleşmiş, birleştirilmiş hali o.
Bakayım bir tane. Bunlar güzel torna edilmiş ama işlenmiş top
Tabii, tabii,
Evet, e,
haline getirilmiş.
tabii.
küre, küre,
Bunun re...
Mermeri, mermeri nasıl işleniyorsa
küre haline getirilmiş onlar.
Tabii.
mermer su verilerek çalışılıyor yani.
Bunlar küre.
Anladım.
Onların bilekliği de var. Şöyle çakra, e, bir dakika alayım, neredeydi?
Bakayım. Bakayım.
Ha, şunlar.
Şey, bunun, bunun fiyatı nedir? Bir de görseli ne bunun?
Görseli önce e, amatiste başlıyor.
Aa, işte bin beş yüz iki bin lira olmuş.
Ondan sonra devam ediyor. Burada lapis lazuli var. Yeşim var, sitrin var.
Yeşim de var.
Yeşil tabii.
Tabii tabii, yeşim de var.
Sitrin,
Yeşim. Peki sade yeşim var mı
Ondan sonra akik var.
akik,
elimizde?
Var.
sadece yeşil mi?
Böyle bir yeşim görebilir miyim?
Tabii.
Bunlar güzel. Şunun fiyatını öğreneyim Hale Hanım.
iki yüz lira.
Bunlar iki yüz lira.
Evet.
Tamam. Şunu
Yeşim taşı.
Bir yeşil iki lira.
takdim edeyim. Alayım yeşimi. Bu yeşimin bilezi, e, bileziği e, nedir?
Şurada çakra şöyle bakayım.
Kol bileklik.
Bileklik.
Evet.
Evet.
Yeşimin bilekliği. Çok güzel işlenmiş ama.
Çakra ile ilgili şuradaki e, görsel
İnsan vücudunda yedi,
Bakalım.
insan vücudundaki.
şurada broşürde var.
He.
Şöyle arkadaşa göstereyim.
İnsan <clears throat> tamam.
İnsan vücudunda yedi ayrı çakra olduğu.
Anladım.
Her çakra için Özel taşlar var mesela. O taşlar o çakranın açılımını
Tamam.
Yani şunu da şöyle çekersek.
sağlıyor. Enerjisiyle.
Söylediğiniz çok doğru. Bu bir derya. İçine girdi mi çıkamıyorsunuz.
Evet.
Bu tezgah baştan başa her çeşit taşla dolu.
Çıkamazsınız. <chuckles>
E, aklınıza ne gelirse e, rotanıza burayı muhakkak alın. Muhsin abimi bir de Hayli ablamı bulun.
Hayır.
Bu güzel taşlardan biraz da cebine
Bekleriz.
Bekleriz, başımızın üstünde yerleri
buyurun efendim. Ben bunu takdim ediyorum. Değerli takipçilerim, şimdi gece pazarını biraz daha gezeceğiz.
ederim.
Bakalım başka neler var. E, neleri görebileceğiz. E, öbür bölümlere doğru geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet, pazarı gezmeye devam ediyoruz. Gece pazarı Güzelçamlı. Adı gibi güzel gerçekten. Burada da değerli bir abim var. Abicim merhaba.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Adınızı öğrenebilir miyim?
Naşit.
Naşit abim bir e, ustamızla beraber cam işleme. Benim önceki videolarımı, Urla videolarımı hatırlarsınız. Orada bir cadı kız vardı. Öyle cam işler yapıyordu. Burada da abilerimiz yapıyor. Bakın şu bir kedi. Düzgün mü tutuyorum? Doğru mu tutuyorum?
Evet, doğru tutuyorsunuz hocam.
Efendim kamera şöyle bir yaklaşsın. Bakın burada bir kedi. Kedi figürü. Bu tamamen cam. Cam sağlıklıdır biliyorsunuz. Cam ömürdür. Yani teneke, plastik vesaire vesaire bir yana cam e, hayat verir insana. E, güzel bir kedi. E, estetik olarak da oldukça güzel. Kuyruğuna bak, o boğumu falan vermişler.
Bunu küçük bir kızımız böyle bir formda istediği için bu şekilde yapıldı.
Öyle mi yaptınız?
Tabii.
Tamam. Bunu ben size takdim ediyorum.
Evet.
Kırılmasın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi bu kedinin fiyatı nedir? Onu öğreneyim.
Şimdi bu özel istek üzerine yapıldı. Biz bunları elli liradan veriyoruz.
elli lira. Vallahi uygun.
Evet.
Evet.
Çok uygun.
Başka ne var?
Mesela bugün bir kaptanımızın babası geldi, rica etti.
Evet. Çapa.
Gemi kaptanı Çapa.
Evet.
Fanus içinde, mantar tabanda.
Bakalım. Şöyle. Acaba parlama var mı kamerada bilmiyorum. Şöyle çeviriyorum. Böyle bir fanusun içine e, çapa koymuşlar. Biliyorsun çapa gemicilerin simgesidir. Şapkalarında, kıyafetlerinde de olur. Vallahi bu da çok güzel. Bunun fiyatı ne kadar?
Buna fiyat biçmedik. Bu hediye olarak gidecek.
Anladım.
Evet.
Başarılar. Gerçekten güzel.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Başka?
Mesela burada bir scuba var. Bunu bir dalgıç arkadaşımız istedi. Burada değişik figürler var. Scuba var.
Evet.
O elinizdeki balık melek balığı.
Evet şu.
Evet.
Evet.
Bu arkada mercan var.
Şöyle çevireyim.
Bunlar da mercan dalları.
Evet. Evet.
Yeşil bir kaidenin üzerine deniz eriştesi, deniz otu gibi bir düşünceyle onun üzerine yerleştirdik.
Evet. Hmm. Hı hı, güzel. Bunun bir benzeri de bende var. Bir heykel, e, melek heykel. Elinde e, tilayt var. İşte ona mum koyuyorum. Böyle masanın üstüne koyuyorum, yakıyorum.
Bizde kandillerde var o şekilde.
E, oluyor değil mi?
Evet.
Peki. Şunu da takdim edeyim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Zahmet oldu size. Sizi yorduk biraz.
Estağfurullah. Ayağınıza sağlık. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş bulduk. Var olun. Başka neyimiz var? Son olarak bir şey daha gösterelim takipçilerimize.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ürün çeşitliliğimiz çok.
Çok değil mi?
Küçük ürünler, büyük ürünler. Bu bir kadın figürüydü. Bunu bakarken bir müşterimiz, burada kurdele vardı.
Hı hı.
Bir jimnastikçi figürü.
Hmm.
Kurdelesi kırıldı.
Yapılır aynısı.
Goblet diye geçiyor. Evet.
Evet.
Daha büyük hacimli ürünlerden. Şurada kamerayla bu tarafa bakabilirseniz.
Evet, orada çeşitli ürünler var.
Evet. Farklı rengini de yaptık bunu.
Evet. Ee, abiciğim çok teşekkür ederim. Bize zaman ayırdın. Ee, Kazancın bol olsun. İyi bir sezon diliyorum size.
Çok teşekkür ederim.
Dostlar, cama merak eden, cam çünkü dedim ya hayattır.
Ayağınıza sağlık.
Cam e, figürlere meraklı olanlar gece pazarında abimi bulsunlar. Bu güzellikleri buradan alsınlar.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Instagram adresini verebilir miyim?
Ee, YouTube sizinkini verelim. Evet, buyurun.
Bizimki Felix.
Felix, bir de kodlayın onu bir.
Şurada bakın. Ürünlerimizin tamamını buradan görebilirler.
Tamam.
Oradan bizimle iletişime geçip sipariş verebilirler. Özel sipariş de verebilirler.
Süper bir olay. Süper bir olay. Evet, Instagram üzerinde de bunları rahat bir şekilde temin edebilirsiniz, alabilirsiniz. Şimdiden alacaklara hayırlı olsun. Güzel kullanımlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Haydi bakalım. Öbür tezgahlarda bakalım ne varmış. Evet. Mantı deyince akla neresi geliyor? Tabii ki Kayseri. Burada ablam var. Ablacığım merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abla şimdi bu ya çıktı geldi gece pazarını gezen.
Evet.
Burada karnını doyurup çıkacağı kesin.
Evet.
Şimdi sizde neler var? Birkaçını sayar mısın?
Başta Kayseri mantısı, gözleme, toz, ekmek arası köfte, e, cips, evet, cips, sigara böreği, e, köfte yani ne, ne istersen bizde var.
Helal. Helal. Of of of. Evet. Cips de var. Yani bizim o var yani. Gelen buraya girecek kar. Şey peki mantıyı dışarıdan efendim yaprak sarması da var.
Yaprak sarması, yaprak sarması.
Oo, bayanlara duyurulur. Bayanlar çok seviyor. Şöyle söyleyeyim. Mantıyı kendiniz mi açıyorsunuz, dışarıdan satın mı alıyorsunuz?
Kendim yapıyorum.
Siz herhalde siz Kayserilisiniz siz.
Kendimiz yapıyoruz. Kayseriler dışarıda mantı yemez. Kayseriler kendi yapar, kendi yer.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. İkram da eder. Böyle burada da e, insanlara sunumunu yapar. E, tam gece pazarının girişinde sağ tarafta abla adın neydi?
Hanife.
Hanife ablayı gelin bulun. Burada bu tatları, bu lezzetleri yerinde yiyerek şey yap. Peki hazırda göstereceğimiz bir şey var mı? Mesela oradan sarma marma gösterebilir miyiz kameramıza? Hani sarma dediniz.
Sarmamız tenceremizde de tencereye koyuyoruz.
Tamam, tencereyi bir gösterelim kameraya.
Tamam. Hanife abla, Allah'a ısmarladık.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Hadi. Evet, şu anda Güzel Çamlı'da çok güzel ablamın, bir ablamın yanına geldim.
Sağ olun.
Ablacığım merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sesinizi duyduk. Ürünleri de gördüler arkadaşlar.
Evet.
Bana anlattılar. Dedi ki burada çok güzel ürünler satılıyor. Ablacığım adını öğrenebilir miyim?
Benim adım kardeşim, hoş geldiniz. Memnun oldum geldiğiniz için.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Asuman teyze.
Asuman abla, şimdi burada neler var bana bir sayar mısın?
Evet anne, evet. Bunlar bizim kendi ilk önce e, el emeğim, göz nurum, örgülerim var. Bebek üzerine.
Örgü, onları sen evde kendin yapıyorsun.
Onlar kendim yapıyorum anneciğim.
Evet.
Kendi el emekleri. Kışın yapıyorum, yazın sezonda satıyorum.
Oh ne güzel. Neler var o örgülerin içinde?
Ee, bebek yelekleri, bandanalar, florlar var.
Bandana.
Bandana başlarını bağlıyor hanımlar, boyunlarını bağlıyor, florlar, boyunlarını süs yapıyorlar.
Tamam. Başka? Ne? Evet.
Ee, örgülerim, bebek yeleklerim var.
Bebek yelekleri.
Doğal zeytinyağı sabunum var.
Şimdi bir dakika. Doğal zeytinyağı sabunu. Bu bir.
Evet, evet.
Evet.
Kendi ürünümüz.
Tamam.
Has zeytinyağı.
Has zeytinyağı. Ne kadar onun kilosu?
Ege'nin yöresine ait.
Evet. Bu bölgeye ait.
altmış bu bölgeye ait.
altmış lira. Vallahi uygun.
altmış T L.
Evet.
Kantaron yağım var.
O ne kadar abla?
O da kırk lira.
Gramajı nedir onun? iki yüz.
Yarım kilosu kırk lira.
Yarım kiloysa vallahi ucuz.
Evet.
Zaten yarım kilo içine zeytinyağı gidiyor ya.
Evet.
Çok uygun.
Zeytinimiz var. Yeşil zeytinimiz.
Zeytin ne kadar abla?
Zeytinimiz otuz lira.
otuz lira.
Güzel Çamlı'dan da balımız var. Çok güzel.
Ne balı o? Portakal balı mı?
Portakal balı değil, çam balı.
Çam balı. Ne kadar o, ne kadar?
Evet, evet. O yetmiş beş lira beyefendi.
Vallahi o da uygun. Her tarafta yüz liraya satıyorlar abla.
Evet, evet.
Vallahi. Başka abla?
Memnun oldum sizleri gördüm. Kant, ee, ıhlamurlarımız var.
Ihlamur.
Evet, ıhlamurumuz var.
Kışın var ya, üşüttüğümüz zaman böyle boğazımız kötü olduğunda hemen ıhlamuru bir kaynatacağız.
Kışın. Evet.
İçine biraz limon.
Çok güzel de. Limon, ayva kabuğu falan da koyuyorsun.
Harika bir şey çıkarır. Tabii ki. Tabii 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 elma tabii konur.
Çok çok güzel. Vitamin.
Evet.
Evet.
Ee, ben biraz önce e, şunu fark ettim.
Hı hı.
E, şimdi buradaki ürünler gerçekten doğal. Kokusu ta ileriden geliyor.
Evet, evet. Çok memnun oldum.
Bu sabunlar, sabunlar ne kadar Asuman abla?
Teşekkür ederim. Sabunlarımız kilosu seksen lira.
Vallahi.
Yarımşar kilo yaptım. kırk liraya satıyorum.
Şimdi peki bir şey söyleyeceğim. Kaç tane mesela yarım kiloya kaç tane sabun geliyor?
Efendim, üç tane.
Üç tane. Demek ki üç yüz gram yok.
Üç tane. Evet. beş yüz yarım kilo.
iki yüz yetmiş, evet öyle beş yüz olduğuna göre yüz elli gram, yüz altmış gram falan geliyor.
Evet, evet. Evet beyefendi.
Ablacığım bol kazanç diliyorum sana.
Çok teşekkür ederim.
Tezgahın daim olsun, kazancın bol olsun.
Sizi tanıştığıma memnun oldum.
Sağ ol Asuman abla. Allah'a ısmarladık diyoruz.
Hayırlı akşamlar. Güle güle.
Sağ olasın. Hoşça kalın.
Gene bekleriz.
İnşallah geleceğiz.
İyi günler. Memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ Alın anneciğim.
Evet. Gece pazarına geldiğiniz zaman burada envai türlü yiyeceğin yanı sıra tabii değerli bir ustamız var eskilerden. Kaliteli e, ürün satabilen, çok beğenilen. E, valla bazen burada kuyruğa giriyor insanlar. Allah'tan şu anda kuyruk yok. E, efendim biraz önce vardı değil mi?
Biraz önce vardı. Biraz önce vardı.
Doğru söylüyorsun. Şimdi abi kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun?
Abi eee, yani bu işi çok uzun zamandan beri yapıyorum da yıllar artık geldi geçti.
Evet.
Eee, yıldan ziyade ara verdiğim zamanlar da oldu.
Ara zamanda bu.
Evet.
Şimdi abi e, iki tane yarım ekmek istiyorum.
Tamam.
E, benim yemem yasak e, ama e, kameramanla asistan arkadaşlar şöyle pişkin, acılı macılı güzel böyle yap abi yesinler. Fiyatlar ne kadar abi yarım ekmek?
Anlaştık. Abi fiyatlar otuz lira. Şu an e, Türkiye standartlarının en ucuz fiyatları.
Gerçekten gerçekten uygun.
Gerçekten yani yukarıda Güzelçamlı merkezde elli beş liraya kadar çıktı fiyatlar.
Ya her tarafta kırk lira elli lira e, çıktı değil mi?
Biz hala zamanı direniyoruz çünkü pazar ortamı biraz daha uygun fiyatlar bekleniyor. O yüzden e, işte
Tabii tabii. Eline sağlık. A- adını söylemeyi unuttum. Sormayı unuttum.
adım e, Akif abi.
Efendim?
Akif.
Akif abi memnun oldum. Abi e, güzel böyle bol acılı.
Tamam abi.
E,
Birazdan e, inanılmaz bir koku yaşayacaksınız.
e, inşallah.
Tamam.
İnşallah.
Buyurun siz e, yan bölümde oturma yerimiz var.
Ona güveniyorum çünkü sizden.
Buyurun oturun. Ben hemen birazdan ayarlıyorum.
Tamam.
Biraz kızarsın çünkü yeni taktım. Bir on dakika bekleteceğim sizi.
Değerli takipçilerim, e, yine bir videonun sonuna geldik.
Tamam.
E, hepinize e, sağlıklı günler diliyorum ama lütfen ne olur kanalımıza abone olun. E, beğeni yapın. E, rotanıza da burayı muhakkak alın. Güzelçamlı, Kuşadası Güzelçamlı e, mahalle de artık oldu biliyorsunuz.
Gece pazarı.
E, gece pazarına gelip buradaki bu lezzetleri, bu güzellikleri, birçok güzellik var, video uzamasın diye çekmedim. Bunları burada yerinde görüp, yiyerek, tadarak, alışveriş yaparak keyifli vakitler geçirmeniz mümkün. Hepinize sağlık diliyorum.
Bulaşık olayını gene.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bye bye.